Selamünaleyküm Birol Karalı ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Tabii ki aileyiz abi. Bu görüntüler evlerinizin içine giriyor. Çoluk çocuğunuz seyrediyor. Eşiniz seyrediyor. Bu bizim bir aile olduğumuzu gösterir. Yeni kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Bakın. Kadroda 3 tane süt beyaz attım. Çok zevkli, çok güzel bir kadro. 3 tane Arap attım. Bir takım sinekli attım. Sinekli erkek mavi, sinekli sabuni, benekli sabuni. Bir tane dişi mavi, bir tane de miski. Miski abiler. Korsalı miski. Bakalım. Şimdi teker teker bunlara kanat verelim. Para verecek olan adam sizsiniz. Araplarım güzel abiler. Bakın zifir Araplar. Araplarım güzel. Hayvanlar tüyde. Oyunlu ama hayvanlar tüyde. Bakın. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Lastik top, lastik top. Lastik top. Sinekli sabunimiz bir içim su. Beyazımız da oyunlu. Ben daha yakından gördüğüm için görüyorum abiler. Bakın. Sinekli mavi çıldırmış. Tamam, tamam oğlum, tamam oğlum, tamam. Lastik top yoyo gibi maşallah subhanallah. Miskimiz de oyunlu bakın. Es geçmeyin bu kuşu. O kuşumuz da oyunlu. Ayna kuyruk mavimiz, bu da oyunlu. Ama gösterir mi şimdi bilmiyorum. Bir kanat ısındırsın. Dişi beyaz. Hayvanlar çok yoğun tüydeler abiler. Bakın kanat kuyruk dökmüş hayvanlar. En çirkin halleri şu anda. Erkek beyazımız Alman panzeri. Bu niye taklasını göstermedi? Bu da oyunlu diye hatırlıyorum ben. Allah Allah. O kuş da oyunlu abiler. O dişi güzel, dişi de oyunlu. Çıkın lan buradan. Ne var burada? Sizi kaytarıkçılar sizi. Yakından göreceksiniz şimdi kuşları. Daha çok beğeneceksiniz. Bismillah. 2, 4, 6, 8, 10. Doğru. Kuşlara şimdi yakından bakın abi. Çok şugar, çok tatlı bir kadro. Vallahi billahi kaçırmayın. Araplarım güzel abiler. Bakın onlar hazır eşler. Araplarım hazır eş. Bakın o sinekli erkek de sinekli sabuniyi kovalıyor. Onlar bir takım. Bakın yapıştırın gitsin. Şu kaplamayla da o mavi ayna kuyruk dişi maviyi genç mavi eş yapabilirsiniz. Beyazlardan da dişi erkek var. Bakın kapının eşiğindeki o kavga eden dişi. O dişi.
Bunlar da erkek galiba. Kadro çok güzel abiler. Bu kadro sadece 5000 lira. İnanın buradaki iki takım kuşun parası. Buradaki iki takım kuşun parası. Kuşlar çok yoğun tüyde, zorla takla attıramıyoruz. Olmuyor. Kuşlarımız çok yoğun tüyde. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Telefonunuza mutlaka beni kaydedin. Kuşçu Birol, Darıca, Gebze diye mutlaka kaydedin. Buralara herkesin işi düşer abiler. Bir gün işiniz düşer, hallederiz inşallah. Evelallah. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.